Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Gerçekten ben şu an çok sevindim. Arkadaşlar 0.15.1. Evet arkadaşlar 15.1. Arkadaşlar böyle bakın değişti. Böyle şeyler geldi. Arkadaşlar kuşun konuşuyor, özür. Burada arkadaşlar bakın böyle şeyler geldi. Böyle şeyler var. Hiç dünyam yok arkadaşlar. Friends'te No X Emir. Yani şu an Emir var. Emir merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Emir de var. Şimdi Emir'le birlikte Survivor oynayacağız.
Aynen. Geldin mi?
Evet geldim. Neredesin?
Gördüm seni.
Neredesin oğlum?
Dur geliyorum ben.
İsmin gözükmüyor.
Sen nereye gittin?
Ben hiç bir yerden kıpırdamıyorum şu an, farkında mısın? Ben hatta zıplıyorum.
Ha, gördüm ismini. Geliyorum bir de.
Ha, ben de gördüm evet. Evet. Balkaba. Korkmadım.
Dur arkadaşlar benim skinimi görsün.
Evet arkadaşlar bakın böyle. Sen de ev şeyden bak. Emir.
Baktım. La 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 la.
Güzel, çok güzel.
Gel sana da bak kabahatı.
Atma atma oğlum, ben yapıp takmayacağım.
Aynen takma be. Çünkü videodasın ya.
Sus. Evet. Şimdi Emir arkadaşlar, Emir şu an video çekmiyor, ona mobilden olmuyor, format attı. Değil mi?
Aynen.
O yüzden sadece ben çekiyorum. Arkadaşlar kanalıma bakarsınız. Orada bir sürü introlar var. Eğer hangi intro, hani bu intro olsun derseniz o introyu videonun videonun başına koyacağım.
Çabuk çapa yapalım.
Hangisini isterseniz, hangi intro isterseniz onu koyacağım.
Uygar, çabuk çapa yap bana.
Heh. Oğlum sen kendi yap, odun topla. Ben bu evi için topluyorum.
Ben çapa yapacağım, çok lazım.
Tamam. Arkadaşlar bu videonun altına yazarsınız, bana intro yap derseniz yaparım. Arkadaşlar. Ama yalnız abone olursanız.
Aynen.
Abone olsanız geçerli. Yaparım. Çünkü arkadaşlar aboneye çok ihtiyacım var.
Bir de şey bedava intro.
Evet, intro bedava arkadaşlar. Sadece abone lazım.
Benim kanalıma da abone olursunuz.
Evet.
Ben de yaparım.
Arkadaşlar o Emir dur dur dur.
Introcu Hacı.
Introcu Hacı ve Oyun Evi. İki tane kanalı var. Emir GG değil.
Aynen.
Yani Emir Sarıbulak yazdığınızda Emir GG çıkıyor. O değil.
Hayır, oyun evi çıkıyor.
Evet. İşte tamam. Oyun evi. Oyun evi ve dur.
Çıkıyor o.
Oyun evi ve introcu Hacı olacak.
Hacı.
Oradan bakarsınız.
Introcu Hacı yazınca Introcu Hacı'nın kanalının introsu yazıyor. O olacak arkadaşlar.
Tam 64 odun. Ben şu düzlük bir alanı yapıyorum, tamam mı?
Uygar, hadi gel suya yapacağız.
Suya değil Emir, hayır buraya.
Suya güzel oluyor.
Güzel olmuyor, gel şuraya.
Ben suya yapıyorum. <laughs>
Emir küserim.
Emir küserim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Sen biraz kum toplasana.
Kum mu?
Evet. Cam için.
Uygar bari balıkçı evi yapayım ben buraya.
Emir hayır yapma. Sonra yaparız onu sonraki bölümde.
Niye? Tamam, sonraki bölümde yaparız. O elma buldum.
Emir elma getir. Bir de burada koyunlar var. Koyunları da keseceğim ben şimdi. Bir tane koyun var şurada. Arkadaşlar ben şu an o kadar çok seviniyorum ki Minecraft'ta oldu. Hep canım sıkılıyordu evde. Minecraft olsun da Minecraft. Arkadaşlar bir de bakın artık koyunlardan koyun eti çıkabiliyor.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Hep ben böyle istiyordum. Artık bir de at var. At.
Aynen. At da var.
At geldi.
Dinnerbone falan yazabiliyoruz böyle.
Evet ters çıkıyor.
Uygar al sana şey atıyor.
Hı. Ne kum mu? Odun mu?
Hı.
I'm crafting table'ı oradan getirsene.
Nerede? Ha, oradayım. Dur ben. Hayır.
Şimdi ben şuraları şey yapam. Emir acil odun toplaman lazım, tamam mı? Odun lazım baya.
Bana balta atsana Uygar. Varsa.
Bende odun bitti. Az kaldı.
Balta yok mu?
Balta yok işte.
Yok mu? Ha, tamam.
Odunu harcadım ben hepsini. Abi ben de odun toplayacağım şimdi. Ama Emir ben şimdi şey toplayacağım. Biraz yemek toplayacağım. Sen şey yap. Evi bir hallet, tamam mı?
Top.
Arkadaşlar ben bir hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi tavuk da toplayayım mı Emir?
Topla sen bilirsin. Ben çapayla döveceğim.
Tavukla da karnımız doyar. Bir de tavuk çiftliği yapmamız lazım. Bizim.
Arkadaşlar bir bilgi söyleyeyim mi Minecraft'ta?
Söyle söyle.
Arkadaşlar bak isim etiketine ne yazıyordunuz?
Öldüremiyorum ya ben tavuğu.
Unuttum ne yazıyordunuz.
O hatırlarsa söyler arkadaşlar.
Aynen.
Oğlum öl lan. Bir de ben arkadaşlar şimdi tohum toplayacağım. Şimdi tohum toplamaya geçelim.
Şey bal kabağı topla.
Niye?
Topla bal kabağı tohumu yapacağız.
Bir de kardan adam yaparız, tamam mı bir tane?
Aynen. Ama kar biyomunu bulmamız lazım.
Aynen.
Konuşamıyorum.
Ha evet arkadaşlar bu Emir burada bir tane yatak yapabiliyoruz şu an.
Ha.
Hı?
Difficulty'yi açsana.
Niye hayır.
Oyunun zevki çıkmıyor ki öyle.
Olsun olsun Emir.
Tamam ama yatak bulunca açarız.
Ya yatak bulunca açacağız zaten. Şimdi 3 tane Emir bir tane yatak yapabiliyoruz. Tamam mı?
Aynen.
Sen bir tane kazma yap hatta. Maden yap. Ama dimdik aşağıya gitme.
Niye?
Şekilli yap. Yani böyle.
Ha. Galiba gibi.
Ha, aynen. Merdiven böyle alta doğru iniyor. Öyle yap.
O sarmaşık şekilli simetrik. Bak. <laughs>
Bakalım. Aa, evet arkadaşlar şu an Emir'in tabletine bakıyorum, siz göremezsiniz. Emir bir tane daha koyun buldum. Ne şanslıyız ya biz.
İnşallah bir tane daha çıkar.
Aynen. Arkadaşlar siz de dua edin.
<laughs>
Aa, bir tane daha koyun buldum.
Çok ballıyız.
Aynen.
İnşallah ben de burada bulurum.
Çok ballıyız ya. Bir tane daha koyun buldum mu arkadaşlar?
Oo, maden girişi buldum.
Maden mi? Orada kaz, orada yap o zaman.
Evet. Çok güzel bir maden.
Ya bir tane daha koyun bulalım. Ha bulduk. Emir. Emir evin önünde.
Yemin et.
Yemin ederim ki bak bak tabletime bak.
Ana. Bu arada arkadaşlar Uygar'ın telefon bozulduğu için tablet almışlar.
Oysa adam yapabiliyoruz. Evet. Onun crafting table'ını nereye koydun? Ha bu evin içindeymiş.
Oo, iki tane daha koyun.
Emir iki tane yatak yapabiliyorum. Yaptım. Emir.
Nerede?
Bak burada.
Oo, iyi.
Biri burada, biri burada. Ve şimdi tüm işimiz.
Oo, iki tane daha yün buldum.
Değil mi?
Yünle ne yapılıyordu başka?
Başka şey yapılıyor, ip yapılıyor. Yayla, yay için lazım. İp.
Aynen.
Onu şey yap.
Hayır hayır, olmuyor olmuyor.
Olmuyor mu onlar? Örümcek, o örümcekten olur.
Hayır. İpten yün yapılıyor.
Ha doğru doğru.
Ben sandık koydum iki tane şuraya.
İyi yapmışım. Arkadaşlar eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız tam dur.
Ana. Bug yaptım Uygar bak.
Arkadaşlar videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Kaç dakika oldu video?
8 sus. Şimdi onu çekesene. Koyun.
Oo, yine mi koyun buldun? Aa, buldum.
Koyun değil inek yani, şaka söyledim.
Oo, ben iki tane daha koyun buldum.
Ay, akşam olayım mı uyuyalım, gel gel. Onu öldür gel.
Uygar difficulty'yi aç.
Açmayacağım açmayacağım.
Bu bölümlük o zaman açmayalım. Diğer bölümde açarız.
Bu bölümü açmayalım çünkü daha evimiz bitmiyor. Evi bitince arkadaşlar.
Aynen.
Akşam bir daha da introm oldu ya. Introm ay, kuşsuz. Evim oldu, evimiz oldu. Ben yeter şöyle. Arkadaşlar artık intro yapabiliyorum. Intro yaptım. Bayağı bir 4 tane mine intro var arkadaşlar.
Aynen. Uygar. Hani ben sana yaptım ya bir tane.
Bir dakika dur dur Emir, bir dakika dur. Gel şöyle. Yanıma gel.
Arkadaşlar benim bir sürü introm var arkadaşlar. İstediğim bir tane intro koyacağım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra eğer bu introyu sen mi sevmediyseniz bu introyu koy dersiniz, ben o introyu koyarım. Sizin istediğiniz gibi. Ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Emir, istediğin ne diyeceksen diyebilirsin.
Uygar bak ben sana intro yaptım ya. Intro geldi.
Evet. Evet.
Bence onu koy.
Arkadaşlar Emir'in kanaldaki introları da bakabilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar biz Emir gel selfie.
Fotoğrafını çek istersen.
Çekeceğim tabii. Gel.
İnşallah ses kayması olmaz.
Olmaz Emir, oraya bakmasana. Suratı buraya bak.
Neredesin?
Bak böyle bak.
Ha, yön değiştirmişsin. Çek. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.